Herkese yakışma garantili elbisem. Şimdi önce kumaşını anlatacağım. Kupra viskon diye geçiyor. Şöyle tam yakından göstereyim. Şimdi aerobini bilirsiniz. Onun tensel hali gibi düşünebilirsiniz. Yani çok kaliteli ve çok pahalı bir kumaştır arkadaşlar. Yani ellediğiniz zaman anlayacaksınız kumaşın farkını. Bildiğiniz böyle tensel kumaş ayarında. Şimdi model olarak da üstü kruvaze geliyor. Bakın şuradan dikişi var. Şu şekilde. Belinin arkası lastikli. Çok rahat bir giyimi var o yüzden. Ve örgü bir kemeri var. Ucunda şöyle boncukları olan. Şimdi polo yaka, kol altı yarasa, böyle terlediğiniz zaman iz yapmaz. Boyu yüz otuz beş santim ve bakın şöyle belden itibaren çan geldiği için göbeği baseni çok güzel kamufle ediyor. Small ile X large arasında. Ben small bedeni giydim. Rahat bir kalıp olduğu için belin arkası lastikli. Small otuz sekiz kırk altı, medium kırk iki, large kırk dört, X large'da kırk altı bedene kadar alabilirsiniz.